Ne haber? Glutensiz, dört malzemeli enfes brownie. İlk olarak seksen gram bitter çikolatamızı benmari usulü eritiyoruz. yüz gram fındık. Ve en sevdiğim kısım, vur kır parçala. Rondodan geçirdiğimiz fındıkları bir kaba alıyoruz. İçerisine iki adet yumurta ve iki yemek kaşığı pekmez ekliyoruz. Erittiğimiz bitter çikolatayı da döküyoruz. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi fazla büyük olmayan bir fırın kabına karışımı döküyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecedeki fırınımıza atıyoruz. Yaklaşık on beş dakika pişiriyoruz. Ara sıra kontrol edersiniz. Bu arada beklediğimden çok çok daha lezzetli oldu. Şu gösterdiğim kısım ise biraz daha ön tarafta kaldığı için pişmemiş. Ama hani çiğ değildi. Sufle tarzı gibiydi. Çok çok lezzetliydi. Göm gitsin.